It's time to start enjoying everyday life.
Tanrısal karakter geliştirmenin sırlarını keşfedin.
Size şunu söyleyeyim, Hristiyanlar her yerde felakete sebep oluyor. Biz kilisenin inanılırlık kazandığı ve insanların bize saygı duyacağı şekilde davranmalıyız. Saygı duymalılar.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Matta on bir. Hayatımızda Tanrı'nın karakterini geliştirme hakkında ve karakterli insan olmanın önemi hakkında konuşuyoruz. Alışkanlıklarımız karakterimizdir. Karakter arada bir yaptığınız şey değildir, devamlı yaptığınız şeydir. Alışkanlıklar disiplinden ya da disiplinsizlikten oluşur. Disiplin iyi alışkanlıklar edinmenize yardımcı olur. Disiplinsizlik kötü alışkanlıklara sebep olur. Düşüncelerimiz bu süreçte çok önemlidir. Matta on bir yirmi sekizde İsa bize şöyle dedi. Ey bütün yorgunlar ve yükleri ağır olanlar, bana gelin. Ben size rahat veririm. Boyunduruğumu takının ve benden öğrenin. Ne diyor? Beni izleyin. Nasıl davrandığıma bakın. Bu durumda nasıl tepki vereceğimi düşünün. Bu ihtiyaca nasıl tepki verirdim? Bu harekete İsa nasıl tepki verirdi? Öyle bir durumda ne derdi? Yoksa hiçbir şey demez miydi? Boyunduruğumu takının ve benden öğrenin. Sonra da önemli bir şey söylüyor. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Yani diyor ki gelin. Nasıl davranacağınızı benden öğrenin. Şunu söylüyor, yumuşak huylu, alçak gönüllü olmayı öğrenin. Unutmayın, yumuşak huylu, alçak gönüllü, şefkatli.
Yumuşak huylu bir insanı kışkırtmak zordur. Sabırlıdırlar. Hem de çok. Kolayca sakinleşirler. Alçak gönüllü, yumuşak huylu, şefkatli birini tatmin etmek zor değildir. Kendilerini gereğinden fazla düşünen, kendilerini fazlaca önemli gören insanlar. Bu kişileri tatmin etmek zordur. Bu beni mutlu etmiyor, o beni mutlu etmiyor, sen beni mutlu etmiyorsun, kimse beni mutlu etmiyor deyip dururlar. Aslında çoğu zaman mesele gururdur. Çünkü tatminsizler. Unutmayın, şeytan da tatminsizdi. Cennetteki tapınmadan sorumlu baş melek nasıl olup da tatminsiz olur? Ama o tatminsizdi. Tanrı'nın ona verdikleri yetmiyordu. Daha fazlasını istiyordu. Bir ayette beş defa diyor. Tahtımı Tanrı'nınkinden yükseğe kuracağım, yapacağım, edeceğim, yapacağım. Tanrı da dedi ki buradan kovulacaksın. Size söyleyeyim, yukarıya fırlatılan şey aşağı düşer. Unutmayın ve aşağı düşmesi yukarı çıkmasından daha hızlıdır. Tanrı bir insan hayatında bir şeyler yapar. Onu kullanabileceği konuma getirir, sonra da biraz fark edildikleri anda, yani biraz tanındıklarında, biraz dünyanın nam diye tabir ettiği şey ama Tanrı'nın pek umursamadığı bir kelime bu herhalde. Azıcık bundan insanların burnu kalkıyor ve böyle davrandıkları için de Tanrı'yı unutuyorlar. <laughs> Böyle bir sorunuz olması için illa medyatik biri olmanız gerekmiyor. Çünkü sıradan insanların gurur sorunu olur. Kutsal kitap diyor ki, kendinizi Tanrı'nın yüce eli altında alçaltın. Uygun zamanda o sizi yükseltecektir. Ve ben diyorum ki kendinizi alçaltmak için fırsatlarınız olur. Ama bunu yapmazsanız o sizin yerinize yapar. E tabi bu pek rahat olmaz. Alçak gönüllülük çok önemlidir. Çünkü aslında Hristiyanlığın en büyük erdemi olarak görülür. İnsanların hayatta arzuladıkları bir şey olmalıdır. Bu yüzden gururlu bir tutuma sahip olmamız bir sürü soruna sebep olur. Daha sonra gururun farklı belirtilerinden bahsedeceğiz burada. Çünkü gurur ve alçak gönüllülük hakkında konuşabiliriz ama belirtilerinin ne olduğunu bilmiyorsak İşte o zaman acınacak durumda gururluyken kendimizi alçak gönüllü biri zannedebiliriz. Alçak gönüllü insan bağışlamakta hızlıdır ve mutludur. Bu özelliklerinin bazılarına tekrar bir bakalım. Kolay kışkırtılmazlar, sabırlılar, sebat ederler, kolayca sakinleşirler. Bağışlamakta hızlı ve mutlular. Bugün alçak gönüllülükten, yumuşak huyluluktan ve şefkatten bahsediyoruz. Matta on bire otuz. İsa diyor ki, boyunduruğumu taşımak kolay, yüküm hafiftir. Yani sert değildir. Size dürüst olacağım. <laughs> Ben bu ayetin altını çizdim. Bu ayetin altını pembeye boyadım, sarıya boyadım. Sonra onun etrafına yıldızlar çizdim. Kelimeler sayfadan fırlayacakmış gibi görünene kadar okudum. Çünkü sertlik benim için çok büyük bir sorundu. İnsanlara kolayca baskı uygulardım. Çok talepkardım. Biliyorum sizden hiç kimse böyle değil. O yüzden sadece kendi hüzünlü öykümü paylaşacağım. Eskiden orduda askermiş gibi konuşmadan çocuklarımdan bir şey istemezdim. <laughs> Hadi çöpü çıkar. Umduğum kadar hızlı davranmazlarsa başlardım yine. Çıkar dedim sana. Hadi, hadi hemen al şunu, çöpü çıkar. Bir kere daha söylemek istemiyorum. Çıkar. Evet. Kutsal ruhla vaftiz olana kadar bunun sorun olduğunun farkında bile değildim. Çünkü herkesin sorunlu olduğunu düşünüyordum ve benim sözümü dinleseler herkes iyi olacaktı. Hadi ama. Eğer birinin gerçeklerle yüzleşmesine yardımcı olacaksa kendimden bahsetmeye razıyım. Hatırlayın, kilisenin en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden biri inanılırlıktır. Dünyada iyi bir şekilde bilinmeliyiz. Kutsal kitap hem imanlılar arasında hem de imansızlar arasında iyi bir isme sahip olmamız gerektiğini söyler. Ve sevgi hakkında öğretip sert, kaba ve merhametsizce, üstelik eleştirel, yargılayıcı, baskı kurucu bir şekilde davranırsak da inanırlığımız olmaz. Size şunu söyleyeyim, ağzımızı açmadan insanlar üzerinde baskı kurabiliriz. Bu konuda size örnek vereceğim şimdi. Lütfen dikkatli dinleyin. Marketin kasasında sıra bekliyorsunuz. Yeni bir kasiyer var.
Ve henüz kasayı iyi kullanamıyor. Kasanın kağıdı bitmiş. Zaten kasayı kullanmasını beceremiyordu. Üstelik bir de kağıdı değiştirmesi gerekiyor o anda. Önünüzdeki kişinin aldığı bir üründe de barkodu yok. Bu yüzden kızın birinden yardım alması gerekiyor. Ama o çağrıyı bile nasıl yapacağını bilmiyor. Biz de bakıyoruz öyle ona o şekilde. Yani ona şöyle yapıyoruz. Of. Ay. Diğer sıralara bakıyoruz. Of. Bazen ağzımızı açmamıza bile gerek yok. Karşımızdakinin kendini tamamen iğrenç, değersiz, beceriksiz ve aptal hissetmesi için. Ama nedir arkadaşlar? Bizim çok güzel haçlı bir kolyemiz var. Üstelik çıkarken kıza İncil'i okudun mu? Broşürü verecek kadar dindar da olabiliriz. Sonra da Hristiyan arabamıza atlayıp gideriz. Size şunu söyleyeyim, Hristiyanlar her yerde felakete sebep oluyor. Bu konuda çok ciddiyim. Gerçek söylüyorum. Kilisenin inanılırlık kazandığı ve insanların bize saygı duyacağı şekilde davranmalıyız. Sevgi lafta değildir. Teorik değildir. Sevgi eylemdir. Böyle bir durumda karşımızdaki kişinin kendini kötü hissetmemesi için biz büyük bir çaba sarf edip yardım etmeye çalışmalıyız. Belki de ağzımızı açıp canını sıkma, lütfen rahat ol, sorun etme. Ben de bu tür şeyleri öğrenmekte zorlandım. Merak etme. Benim acelem yok diyebiliriz. Ama niye böyle davranıyoruz biliyor musunuz? Ben böyle davrandığım için söylerim. Niye böyle davranıyoruz? Kimseye taş atmıyorum, bir dakika. Böyle davranıyoruz çünkü bu aptal dükkandaki aptal insanları bekleyemeyecek kadar kendimizi önemli hissediyoruz. Hadi ama daha ileri gitmeden birileri Rabbi övsün.
Vay vay vay. Evet. Bir tutum. Bir tutum hakkında düşünüyordum ve dedim ki, Rab, bir tutum konusunda ne yapabilirsin? Bazen sanki insanın bir tutumu varsa bir tutumu vardır ve yapacak bir şey yoktur. Yani cebinizden çıkarıp atabileceğiniz bir şey değildir tutum. Anlaşıldı mı? Bugün bütün gün burada durup tutumunuz konusunda size vaaz verebilirim. Ama ben size tutumunuzu nasıl değiştireceğinizi söylemek istiyorum. Kötü bir tutumu iyi bir tutuma dönüştürmek akılla ilgilidir. Aklınız, Romalılar on ikiye bakalım. Vaaz vermeyi şimdi sevdiğimden daha çok seversem o zaman vücudumdan çıkmam gerek. Yani Tanrı bana ne yaptı? Ben bunu bilmiyorum ama yaptığım şeye bayılıyorum. Çok yaptığıma göre hoşlanmam iyi bir şey değil mi? Birinci ayetten başlayalım. Biraz zaman geçireceğiz burada. Romalılar on ikiye bir. Pavlus dedi ki, şey, birinci ayete bakarsanız bugün benim yaptığım şey budur. Dinleyin lütfen şimdi. Öyleyse kardeşlerim, Tanrı'nın merhameti adına size yalvarırım. Bedenlerinizi diri, kutsal, Tanrı'yı hoşnut eden birer kurban olarak sunun. Ruhsal tapınmanız budur. Bu yüzden Tanrı sizden bir şeyi kenara koymanızı istediğinde, bir şeyden vazgeçmenizi istediğinde, bir şey sunmanızı istediğinde aklınızı, ağzınızı, ellerinizi, ayaklarınızı, işte her neyse fazla bir şey istememektedir zaten. Şunu demeyi bırakalım. Lütfen şunu söylemeyin ama bu çok zor. Tanrı bugünkü dünyada işlerken bizim aracılığımızla işlemeyi seçiyor. İsa bedensel olarak aramızda değil. Biz onun bedeniyiz. Birilerine ulaşacaksa bizim aracılığımızla ulaşacak. Bize güveniyor, Mesih içinizdedir. Yücelik umududur ve bu sadece bizim yüceltebileceğimiz umudu değil, aynı zamanda Tanrı'nın yüceltilme umududur. İçinizdeki Mesih, Tanrı her birimize kocaman bir yatırım yaptı. Bize oğlunu verdi. İçimizde yaşamak üzere kutsal ruhunu verdi. Yapmamız gereken her şeyi yapabilmemiz için. Özellikle zor şeyleri. Herkes gibi davranabilmemiz için kutsal ruhun gücüne ihtiyacımız yok.
Ama zor şeyler yapabilmek için kutsal ruhun gücüne sahibiz. Onun gücüyle bizim için kolay olurlar. Çünkü yapan biz değiliz. İçimizdeki Tanrı'dır yapan. Pavlus dedi ki hepinizden çok çalıştım ama yapan ben değildim. İçimdeki Tanrı lütfu yapıyordu. Farkındayım ki ben buraya çıkıp bu yaptığımı yaptığımda asıl yapan içimdeki akan Tanrı lütfudur. Büyük bir sevinç ve enerji hissediyorum. Buraya çıktığımda ve armağanım işlemeye başladığında bütün şehri idare edebilecekmişim gibi hissediyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Dinleyin beni. Tanrı'nın yapmamızı istediği şeyleri yaparsak aradığımız o sevinci buluruz. Çünkü Tanrı'nın iradesinde olacağız o zaman. Tanrı'nın iradesinde olursanız da aradığınız o esenliği bulacaksınız. Bazılarınız devamlı yorgunsunuz ve enerjiniz yok. Ve de size enerji vermenin çok bir alemi yok. Çünkü onu kullanmanız gereken şekilde kullanamıyorsunuz zaten. <laughs> Sizi biraz güldüreyim dedim. <laughs> Joel kadar gülümsemiyorum ama arada bir durup gülümsüyorum işte. Onu anlamaya çalışıyorum ama başaramıyorum. Çünkü yemek yerken hep gülüyordu. <laughs> O öyle biri herhalde. Sürekli gülümsüyor. Sırf ona bakarak bile insan mutlu olabilir. <laughs> Bazen Tanrı bizden bir şeyi feda etmemizi istiyor ve biz hemen kriz geçiriyoruz. <laughs> Bazen sadece küçük bir şey ister, öyle değil mi? Yani minicik. Aslında burada bir kelime dahi söylememem gerekiyor. Yoksa kavga çıkacak ama gururum ön plana çıkıyor. Haklı olmak zorundayız. <laughs> Ayrıca haklı olduğumuzu kanıtlamalıyız. Dave'le birlikte birkaç kişiyle daha sohbet ediyorduk. Yüzdelerle ondalık işareti nereye konur diye. O bir şey diyordu. Ben başka bir şey söylüyordum ve o zamandan beri de en az üç dört defa muhasebeciyi buraya getirtip ona söylediklerimi kanıtladım. Bunu yapmak istedim. Haklı olmak zorundayım ya.
Her seferinde Rab diyor ki, bunu yapman gerekmiyor. Ne fark eder değil mi? Çok önemsiz konularda pireyi deve yapıyoruz. Oysa ondalık işaretinin nereye konduğu konusunda haklıysam meshedilişim mi artacak? Ben kendimi alçaltmayı reddettiğim için Rab bana bunu yapmak durumunda kaldı. Biliyordum ki, biliyordum ki, biliyordum ki, biliyordum ki, biliyordum ki ve haklıydım. Ama bunu kanıtlamak istedim. Ama biliyor musunuz? Haksızdım. <laughs> İşte bu yüzden günde üç defa kendinize şöyle demek yararlıdır. Her zaman haklı olduğumu sanıyorum ama haksız olabilirim. Bu mümkün. Haksız olma olasılığım var. Evet, mümkün. Haksızım. Alçak gönüllü bir insan kendini kanıtlamaya çalışmaz. Yumuşak huylu bir insan da kendini kanıtlamaya çalışmaz. Haklı olduklarını kanıtlamaktansa esenliği korumayı tercih ederler. Çünkü haklılıklarının kanıtlanması gerektiğini düşünüyorlarsa bunu Rabbin yapacağını bilerek dua ederler. Alçak gönüllü biri haklılığının ortaya çıkarılması için Rabbini beklemesini bilir. Her zaman bana doğru davranıyor musun diye insanları kontrol etmez. <laughs> Ne dediğimi anlıyorsunuz değil mi? Anlıyor musunuz? Hani bana böyle davranıp hesabını veremeyeceğini düşünüyorsan yanılıyorsun. Anlıyorsan anlıyorum de. Bak sana bir çift lafım var. Herhalde kırk yıl boyunca böyle yaşadım. Ve son yirmi beş yıldır bundan kurtulma sürecini yaşıyorum. Ve geri adım atmayı da planlamıyorum. Ölmeden önce esenliğim olacak. Amin. Ama burada matematikten anlayan biri varsa o başka. <laughs> Dave'le biraz sohbet etmek isterseniz benim için sorun olmaz. Çok fenayım. Pavlus dedi ki size yalvarırım. Kendinizi yaşayan kurbanlar olarak Tanrı'ya sunun. Beni al Rab, istediğini yap. Bu çağın gidişine uymayın. Bunun yerine Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin. Kısacası diyor ki, Tanrı'nın her birimiz için inanılmaz ölçüde harika bir tasarısı var. Tanrı'nın hayatınız için harika bir tasarısı var. Ve sizin yaptığınız kötülükler onu mahvedecek kadar çok değildir. Tanrı'nın sizin için bir tasarısı var ve asla geç değildir. Ama bir imanlı olarak yapmanız gereken şeylerden biri düşüncelerinizde yenilenmektir. Asla geç değildir.
İmanlı olarak yapmanız gereken tek şey düşüncelerinizde yenilenmek. Tanrı'nın sözüne göre düşünceleriniz yenilendikten sonra da tutumlarınız değişecek. Akıl nereye giderse insan ardından gider. Eğer birine yanlış davranıyorsam önce o kişiye düşüncelerimde yanlış davranmış oluyorum. Romalılar on ikiye üç nasıl yanlış bir şekilde düşündüğümüzü gösterir. Tanrı'nın bana bağışladığı lütufla hepinize söylüyorum. Kimse kendisine gereğinden çok değer vermesin. Kimse kendiniz hakkında kötü düşünmeyin demiyor. Bu da bir mücadeledir. Kendinizi sevmelisiniz, kendinizi beğenmelisiniz, kendinize saygı duymalısınız, değerinizi bilmelisiniz, kıymetli olduğunuzu bilmelisiniz. Armağanlarınızın, yetilerinizin olduğunu, Tanrı'nın egemenliği için önemli olduğunuzu bilmelisiniz. Bilmeniz gereken bir diğer şey de başkasından daha önemli olmadığınız. Tanrı herkesi eşit yarattı, değil mi? Hadi ama bir konuda iyiysek bu konuda Tanrı armağan verdiği için iyiyiz. Çok sık gördüğümüz bir sorundur bu. Belirli bir alanda çok armağanı olan biri kendilerinin yapabildiklerini başkaları yapamayınca çok kızıp sabırsız olabilir. Bunu unutmayın. Bunu yaptığımızda yaptığımız şeyi Tanrı'nın lütfuyla yaptığımızı unutmuşuz demektir.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.